Merhaba arkadaşlar. Yanımda birisi var. Kim bu acaba ya? Şşt, aslan mı bu? Aa, içinden Yüsra çıktı. Yüsra sen bugün ne oldu kız öyle? <laughs> Ne oldu?
<laughs> Aslan göz.
Aslan kostümü giymiş Yüsra arkadaş.
Arkadaşlar bugün sevgili oynuyoruz.
Ne oynuyoruz kızım bugün? Evet arkadaşlar, bakalım Yüsra bugün başarılı olabilecek mi? Devam et. Aa, bir önceki bölümde tavşan vardı. Tekrardan.
Baba bir şey diyeceğim.
Raj tavşan benim için bekle diyor. Nereye gitti bu diyor ya? Efendim kızım. İki tane mantar çıktı, hangisini seçeceksin? Seç onu ya. Seç seç, yeşile bas. Aa, kızımız küçüldü. Sihirli bir mantarmış bu. Gir bakalım oradan. Yüsra kocaman bir kelebek. Ne yapacaksın?
Turuncu çıktı.
Bak sinek ilacı çıktı, bir de kocaman bir ayak çıktı. Hangisi?
Koca ayak.
Aa, ta ilk bölümlerde vardı ya, ayağıyla eziyordu. Aynısı oldu gene. Fark ettin mi?
Fark ettim. Kıllı ayak.
Şimdi ne yapacağız? Mantar yiyip büyümen lazım. Ya da...
Kocaman oldu.
Oo, kocaman oldu tekrardan ya. Ne kadar değişik bir mantarmış öyle.
Büyütüyor bizi.
Aynen, büyütüyor. Nereye gidiyoruz? Kelebek de şu an aynı. O ne?
Bir yandan kardeş
Kart asker mi? <laughs> Kart asker Yüsra bu. Ne yapacaksın?
Tabii ki.
Kestin onu.
Boynun
Al işte, yanlışı seçtin. Neden böyle yapıyorsun?
sihirliymiş.
Yüsra. Vantilatörü aç kızım, uçsun gitsin. Ver rüzgarı, ver rüzgarı. Seçtin mi? Yıkıldı, bu kadar güçsüz müydü bu ya? Kız devam et yoluna o ayağa kalkmadan. Bence gene ayağa kalkıp gelecek peşimizden.
Aa, tırtıl.
Abi tırtıl. Ne yapacaksın? Aa, ne içiyor öyle, maske tak. Ya da kesecek mi onun şeyini? Geçti mi? Ay, kaybettik zannettim ya. Oo, bir prenses. Ne yapacaksın ona?
Ama yüzü çirkin. Çok makyaj yapmış.
Oo, çok çirkin ya. Doğal halin daha güzel. Ne yapacaksın kızım? Kaplumbağa mı oldun? Geçti. Kızı kaplumbağa zannetti ya. Şimdi nereye gidiyorsun? Aa, bu bölümü geçtik. Devam et bakalım. Sıradaki bölümde ne var? 91. Aa, kızın gitmediği yer kalmadı. Uzaya çıktı, suyun altına girdi. Ne yapacaksın? Bakamadım ki ya. Balık var. Bir de helikopter şapka var. Hangisini seçeceksin?
Balıklar geldi. Aa, yediler onu. Kız kurtuldu. Kız dikkat et yukarı. Allah, kocaman bir ahtapot ve orada bir sandık var. Anahtar açarsan çıkabilir. Bilmiyorum Yüsra. Anahtarı mı seçtin? Ha? Al işte ya. Ahtapot böyle kollarını etrafına sarıverdi. Şöyle tuttu böyle her yerinden. Dedi gidemezsin bir yere. Ha, onu seç ha. Aa, çıktı. Ama şimdi ahtapot. Ahtapot karışmadı bize. He. Hayda, bir köpek balığı geldi. Ne yapacaksın? Et ver ona. Ha, gitti. Ha.
Aa, deniz kızı.
Aa, deniz kızı. Sen deniz kızlarını çok seviyorsun. Fotoğraf mı çekeceğim? Müzik istiyor. Hayır ya. Allah'ım yarabbim dedi işte ahtapota kolları. Meğer bizi kandırmış. Ha?
Evet.
İsra. Ne o? Müziği ver kızım. Aynen. Ha, onun müziğinden etkileniyor. Sihirli bir müzik mi? Aa, bu ne? Erkek. Ne bu?
Erkek.
Ne diyeceğimi bilemedim bunu.
Erkek deniz balığı.
Erkek. Erkek deniz balığı. <laughs> Güzeldi bu, bunu beğendim, tamam. Ben diyor çok güçlüyüm diyor. Gözlerini kapat kızım.
Erkek.
Ondan etkilenmemek için gözünü kapatacaksın. Gördün mü? Hiç bakmayacaksın. Aa bak, ikisi bir geldi bu sefer. Ayda. Oku at. Aşık olacakları iyice herhalde ha? Aa, aha. Oo, onlar aşkla kafayı bulmuşken biz de yolumuza devam ediyoruz. Nereye gidiyorsun Yüsra?
Oo, şişman balık
Aa, balon balığı. Yüsra bunlar çok tatlı. Aa, oo, batırdı dikenlerini böyle çiz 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 diye. Yüsra kızım iğne var orada. <laughs> Balon gibi patladı.
gitti ama.
Balon gibi patladı Yüsra. O ne?
Patlayıp wow!
Ahtapot çıktı.
Wow, böyle gitti. Böyle gidiyor.
Be!
<laughs> Wow, düştü gitti.
<laughs> Buna ne yapacaksın sen onu söyle.
<laughs>
Ağzını tıka.
Ağzını
Ağzını tıka. Oldu mu?
aldı.
Oldu. Yoksa bize yapışırdı. Bu ne?
Aa, bu
Bu ne? Işık veriyor. O ne öyle?
ışık, ışık deniz, ışık yaratan.
Hangisini tıklayacaksın? Balonu seçtin.
<laughs>
Aa, ne yaptın kızım? Uçurdun ya.
Ucu. <laughs>
<laughs> Kızım balonu ne yaptın? Balığa ne yaptın? Balona taktı, havayı uçurdu ya. Nereye gidiyorsun?
Bilmiyorum.
Oo, bir denizaltı. Ne yapacağım buna? Yukarı alabilirsin. Ya da bir akü takıp kullanabilirsin.
<laughs> Sadece feneri çıktı, kaldıramadı vinç. Yüsra aküyü takacaksın kızım, içine gireceğim bence bundan sonra. Akü tak. Ya ne bekliyorsun, hadi sene ya. Aha, artık güvendeyiz arkadaşlar. Aa, elektrik yılanı.
Hı hı.
Elektrik balığı bu, bak şimdi. Oo! Deniz altından füze attık.
Evet.
Aa, çok iyiymiş bu ya. Şimdi ne olacak? Takıldık. Aa, bunu kız nasıl bunu taşıyor ya? Bu kız çok güçlendi. Pervane de çalıştı, devam ediyor.
Dilimi her zaman da dişimle kaşırım.
Allah Allah. Abi Uğur böceği elma ağacına takılmış. Ne yapacak orada? Yakalayabilir misin onu? Yakaladın. Ama niye onu yakaladı? Şimdi ne var? Aa, o ne öyle?
Taş.
Yüsra ne ektin oraya? Allah'ım ya Rabbim, en sevmediğim bitki bu senin değil mi? Böyle yapıyor değil mi diliyle? Kürek kürek kürek. Tamam, yolu kapattık kız, devam et. Bu kızın başına gelmeyen şeyler kalmadı arkadaşlar. O neymiş?
Su.
Aa, karşıya nasıl geçecek? O. Aa, tahta alacaktık.
<laughs>
Yandık. Ne seçeceksin? Yok artık ya. Vallahi ben böyle bir şey görmedim.
Kulaklığım nerede?
Boş ver kulaklığı, kız nasıl sıçradı o kadar ya? Ben bir şey anlamadım bu işten ya.
Arkadaşlar, bir tane zannedi geldi.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Yüsra çok güzel oynadı bu el. Onu tebrik ediyorum. Videolarımızı sonuna kadar izlemeyi, beğenmeyi unutmayın. <laughs> Kendinize bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.